Halka arzlara katılarak binlerce TL nasıl kazanıyoruz? Bu videomuzda 3 tane halka arzımız var. Bunlara katılım sağlayacağız ve binlerce TL'yi nasıl kazandığımı video sonunda göstereceğim. Borsa Mühendisine hoş geldiniz. Bu videomuzda halka arzlara nasıl katılıyoruz, nasıl kar ediyoruz? Gördüğünüz gibi benim şu anda portföyüm 10.000 TL'lik bir portföy var ve bunun 5395 TL'si karmış arkadaşlar. Bunların hepsini ben halka arzdan aldım ve satmadım. Bu kadar karım oldu ve bunu ben akrabalarımla birlikte 10 kişi yaptım. Yani ortalama 50.000 TL'lik bir kar var burada. Bunu nasıl yapıyoruz? Halka arzları nasıl alıyoruz? Şimdi onları göstereceğim. İlk önce banka şubemize giriyoruz. Yatırım hesabı açmamız gerekiyor. Yatırım hesabı açtıktan sonra da bu yatırım hesabına para transferi kısmından kendi hesaplarım arasında transfer kısmına tıklayıp o hesaba, yatırım hesabınıza para aktarıyorsunuz. Para aktardıktan sonra da yatırımlar kısmına geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi halka arzlar çıkıyor. Halka arzlara burada talep gönderiyoruz. Şimdi doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Hocam 10.000 liralık aldınız. 5.000 lira 5.300 kardaysanız niye siz 100.000 liralık almadınız? Halka arzlarda ne kadar çok kişi alım yaparsa size o kadar az geliyor. Yani siz buraya 100.000 TL'lik de kesin talep girerseniz bu size pay olarak veriliyor. Yani ortalama 700 TL'lik, 800 TL'lik paylar düşüyor. Niye? Çok kişi katılım sağladığı için. Buradan kesin talebe tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi izdemir Enerji ve ikincisini Tatlıpınar Enerji olarak görüyoruz ve üçüncüsü de şu anda gelmedi. Daha ayın 10'unda bu gelecek buraya. Ofis yem burada, ona da kesin talebi bu şekilde gönderebilirsiniz. Ben hemen buradan bir tanesine kesin talep göndereyim. Gördüğünüz gibi bakın Tatlıpınar Enerji daha ayın 10'unda açılacakmış. O yüzden şu anda kesin talep giremiyoruz. Buna da 2 gün sonra gireceğiz. Şu an İzdemir Enerji'ye kesin talep giriyorum. Kesin talep girişi diyorum buradan. Gördüğünüz gibi borsa hesabımı seçiyorum. Devam diyorum ve burada minimum adet 1 yazma kaydıyla burada işte ben buraya 100 lotluk bir alım giriyorum. Ortalama ne yapar? 1900 lira yapar. Ha bu 1900 lirayı ben buraya yatırdım. 1900 liralık bana 100 tane lot gelecek diye bir şey yok halka arzda. Tekrardan söylüyorum. Bu talebe göre değişiyor. Bana 10 tane, 15 tane, 20 tane lot da düşebilir. Ben bunu giriyorum. Yukarıdaki beyannameyi okudum, kabul ettim diyorum. Onayla diyorum ve işlemimiz tamamlanmıştır diyor. Burada 700 liralık, 800 liralık alım olduktan sonra geri kalan param da bana iade edilecek. Yine burada da son portföyümü görebilirsiniz ama burada ben eklemeler yaptım. Sadece halka arz değil, 5000 liralık da bir ekleme yaptım bu hisselere. Ya burada kalsın diye. Burada Astor'u ben sonradan aldım. Halka arzdan değil. Yine U-Power'ı da sonradan aldım. Aydem'i de sonradan aldım. Yine Smart'ı da sonradan aldım. Burada gördüğünüz gibi Zaten sonradan aldıklarımda çoğunda bazılarında zarardayım ama halka arzlardan aldıklarımda şu anda gördüğünüz gibi 2256 TL kardayım mesela. Halka arzdan almışım, satmamışım. Yine halka arzlara talep gönderme, alım yapmada bu şekilde oluyor. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Halka arzlarla ilgili katılım detayları ve nasıl para kazanacağımızla ilgili tüm detayları takip etmek için videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.